Selena Gomez bir gün sahnelerden aniden kayboldu. Milyonlarca hayran neler oluyor diye sorarken gerçek çok daha ağırdı. Selena ölümcül bir hastalıkla, lupus ile mücadele ediyordu.
Don't ever go away.
Vücudu her geçen gün daha da zayıflıyordu.
I should be much too smart for this. You know it gets the better of me, so
Böbrekleri iflas etmek üzereydi. Doktorlar ona acı gerçeği söyledi.
you and I collide.
Ya acil bir operasyon ya da çok az zaman.
I fall into an ocean of you.
O an Selena'nın hayatını kurtaran beklenmedik bir şey oldu.
Pull me out on time, don't let me drown and let me down.
En yakın arkadaşı ona hiç düşünmeden böbreğini vermeyi kabul etti.
I say it's all because of you.
Ameliyat gününde Selena hem korkuyordu hem de hayata yeniden tutunmak için dua ediyordu.
And here I go, losing my control.
Operasyon başarılı geçti ve Selena kelimenin tam anlamıyla ölümden döndü.
I'm glad to see your name so I say it to your face. It doesn't seem right to look you in the eye and all the things you mean to me keep tumbling out my mouth and time to tell you why.
Bugün sahnede dimdik durması sadece bir ünlünün başarısı değil, yanında olan sımsıkı bir dostluğunun göstergesi. Selena Gomez Francia Raisa hayatını borçlandı ve bu onunla arasında ne kadar derin bir bağ olduğunu gösterdi.
I say it's isn't it the truth?